Öncelikle rakip takımı tebrik ederim. Çok güzel mücadeleydi. Herkes keyif almıştır maçta. Gerginlik futbolun doğasında var. Heyecan oluyor maçta. Bazen saha dışında düşünebildiğini saha içinde düşünemiyorsun. Maç içinde çok tutuk başladık. Ama maç sonlarına doğru oyunun hakimiyeti bizdeydi. Rakip takımı da kendi takımımı da kutluyorum.
Peki Barış, bugün es- eski takımına karşı bir e, oyun oyun sergiledin.
Evet.
E, bunu nasıl değerlendirirsin?
Yani eski takıma karşı oynamak duygusal da orada birçok anım var. Yılın oyuncusu seçildim geçen sene orada. Benim için duygusal bir maçtı. Ama yine de kazanmayı çok istedim bu maç. Ama olmadı, beraberlikle sonuçlandı. Sağlık olsun.
Peki peki sizce maçın e, en iyi oyuncusu ki- kimdi sizin takımdan?
Bizde Bahadır bence çok iyiydi. Gerek defansta olsun, gerek ileride olsun, mücadelesi olsun takımı hırslandırdı. Herkes iyiydi bugün ama Bahadır bir tık herkesten daha iyiydi.
Peki son e, son son bir soru sorayım.
Tabii.
E, ta- takımınızı bu sezon e, sezonun sonunda nerede görürsünüz? Yani hedefleriniz nelerdir?
Bence biz daha yeni bir takımız. Daha yeni başladık. Bu insanlar daha birbiriyle tanışmadı bile doğru düzgün. Hazırlık maçlarıyla da hafta içleri bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Çok iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Bence ligi ilk sıralarda bitiririz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Tekrar yolda başarılar diliyorum.
Rica ederim. Teşekkürler.